Ve şimdi burada sözü Adnan Aybaba'ya bırakıyorum.
Kime bırakıyorsun?
Sen de.
Evet, hakikaten de maskeyle birlikte çok güzel. Ya arkadaş bir şey söyleyeceğim. Sevgili başkanım müsaade edersen. Aziz Efe başkanım bir saniye. Müsaade edersen çünkü rahat konuşamıyorum. Özür dilerim sevgili Aziz başkanım. Bütün Türkiye'de senden özür dileyecek de yediremiyorlar. Pardon. Pardon sevgili başkanım çok özür dilerim.
Alayım ben, alayım ben.
Bir şart yardım eder misin?
Evet,
Başkanımı çok üzmeyelim. Zaten çok üzüldü biliyorsun. Kolay değil. Kaç yaşında adam ne hallere geldi. Kumpaslar, bumpaslar. Arkadaş bu kıyafeti ne giydim biliyor musun? Aziz Yıldırım, Efe Efe, Aziz Efe. Adam gibi adam. Duruşuyla, yürüyüşüyle. Efe ne biliyor musun Efe? Anadolu'da Efe farklı bir şey. Efe olmak kolay değil. Bu ülkede herkes Efe olamaz. Efe'yim diye tiyatro yapanlar bugün delik arıyorlar. Fare delikler. Nereye kaçacağız, nereye gireceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz? Ama Aziz Yıldırım var ya hiçbir deliğe girmedi. Aslan gibi durdu. Dimdik durdu. Efe gibi durdu. Aziz Efe sana helal olsun. Ne oldu? Avrupa'da böyle operasyonlar olsa arkadaşlar bütün Türkiye beni dinleyin. Lütfen artık ey Türk halkı uyanın. Avrupa'da böyle operasyonlar olsa bu görevlilere ödüller verirler. Derler ki bravo böyle bir organizasyon yaptın. El Italiano, very İspanyolo. Tamam. Derler ki helal olsun, tebrik ederiz. Size bir üçer maaş prim, onar maaş prim terfi ettiririz. Arkadaşlar bugün bu adamı Türkiye'ye rezil edenler, bugün Fenerbahçe'ye, Aziz Yıldırım'a kumpas kuranlar, Beşiktaş'a da var.
Beşiktaş'a da var.
Beşiktaş'a da birlikte kumpas kuranlar. iki bin on bir yılını hiç unutmuyorum. Aynen iki bin on bir yılında şu sözleri söyledim. Nokta nokta diyerek geçiyorum. Bu bir kumpastır. Bu bir kumpasın içindeki organizasyondur. Bu bilerek kurulmuş bir kumpastır. Burada Fenerbahçe kulübüne bir taarruz var. Burada Beşiktaş kulübüne bir taarruz var. Bu kulüpleri bu organizasyonun içine sokuyorlar. Şimdi arkadaş bir şey söyleyeceğim. Bravo Aziz Efe. Bravo. Seni tebrik ediyorum. Hapse girdin çıktın. Dimdik durdun. Ne oldu bugün Türkiye? Senin dediğine geldi. Vallahi sen büyük başkansın. Senin elini öpmek lazım. Senin gibi insanlar bu Türkiye'de olsa zaten bu demokrasi çoktan düzelir başkanım. Yemin ediyorum çoktan düzelir. Seni var ya ben bir Efe olarak, ben gavur dağlıyım, Osmanlıyım ama fark etmez. Ben bir Efe olarak, Adnan Efe olarak Aziz Efe'yi kutluyorum. Türkiye'ye örnek oldun. Senin gibiler başımızdan Allah eksik etmesin arkadaş. Bravo. Bravo sana. Helalı da hoş olsun. Helalı sonuna kadar da hoş olsun. Sen var ya ne istersen Adnan Aybaba emrinde. Hiç kafanı yorma.
Delikanlı adamsın, delikanlı. Bazı arkadaşların boynu bükük. Bazılarının boynu büküldü, boynu. Boynu büküldü. Bak Allah onları da çarpar. Yukarıda adalet var arkadaşlar. Yukarıda adalet. Yukarıda adalet var. Helal olsun. Halil, helal olsun. Efelerin efesi Aziz Efe. Bu da senin şanına şerefine yakışır. Ne oldu Baransu? Bak bunu var ya Aziz Efe için oynuyorum. Gözüme iyi bak.
Sen bitir, ben sana gerekli cevabı vereceğim.
Sen gözüme iyi bak.
Sen bitir bir.
Efe, Efe konuşmakla olmaz. Aziz gibi Efe ol.
Sen bitir, ben sana gerekli cevabı vereceğim.
Benden bu kadar. Bu kadar yeter arkadaş.
Ne oldu, kısa sürdü.
Tebrik ederim Adnan.
Yeter.
Tebrik ederim Adnan.
Hürmetler başkanım. Sen heykel dikecek adamsın be. Ne yaparsın konuşursanız konuş.